Kız anne nerede kaldın?
Ay, ancak gelebildim ya, kusura bakmayın. Kızım ben kadın başıma, tek başıma hiçbir destek almadan seçim kampanyası yürütüyorum. Çok zor bir şey.
Vallahi sırf babam inat olsun diye gitti muhtarlığa adaylığını koydun ya.
Ne adaylığı be, ne adaylığı. Kesin muhtar olacağım, kesin.
Hadi inşallah.
Olacağım kız, ne inşallah olacağım diyorum. Bak söyleyeyim, yüzde bin beş yüz. Kesinlikle. Oylarınızı bekliyorum.
Tabii destekleyeceğiz.
Kız babamı gördün mü?
Ya gördüm o dombiliyi. Hala boşanacağım diye tutturdu ya. Ya adamın deve kini var ya. Kendi budacık bir şey ama kini kendinden büyük. Kız maşallah. İyi ki aceleye geldi ama Şerife şimdi gerçekten içime sindi. Çok güzel oldum bu sefer.
Kız anne bana ilki milki deyip Kamuran'ı hatırlatma durduk yerde ya.
Bunu dükkanınızın camına asar mısınız hanımefendi? Desteklerinizi bekliyorum. Ben çünkü daha sonra belediye başkanlığına adaylığımı koyacağım. O zaman size güzel bir şeyler düşünürüz artık.
Tabii memnuniyetle. Ne demek?
Kız anne hayırlısıyla şu işi bitirelim de şu Kamuran psikopatından ömrümün sonuna kadar kurtulmak istiyorum ya.
Ya vallahi doğru söylüyorsun ha. Adam uzaktan kumandayla babanla beni ayırdı kız.
Hayırdır inşallah. Alo Haceli? Ha. Ne? Tamam, tamam biz geliyoruz hemen.
Ne olmuş kız, çatlatma adamı.
Kız Fatma doğurmuş.
Ana! Rıza! Rıza!
Buyurun hanımım.
He, arabayı hazırla oğlum, hastaneye gideceğiz.
Tamam, araba aşağıda hazır. Ben sizi aşağıda bekliyorum.
Gel kız üstünü çıkaralım.